Üç tane kısmı var, tamam mı? Ilium kısmı, iliaca kısmı, os iliaca, pars iliaca, ondan sonra pubica kısmı ve ischium kısmı. Pubis kısmı, os pubis kısmı, os iliaca ve os ischiadica. Os ischii de denilebiliyor. Şimdi os iliaca'ya, ilium'a geldiğimiz zaman os ilium'un şu gördüğümüz kısım, yani büyük deliği gördüğümüz zaman, şuradaki büyük çentiği gördüğümüz zaman bu çentik burası arka kısmı olarak anlayacağız. Şurada iki tane küçük çentik var bak. Şimdi burası, şimdi şurada Crista iliaca dediğimiz kısım var. Normalde bu Crista iliaca externa, interna ve externa, interna ve anterior olmak için neyse ayrılıyor. Şimdi Crista iliaca burada Crista iliaca'nın önünde spina iliaca anterior superior var. Spina superior anterior. Bir dakika. Spina iliaca anterior superior. Spina iliaca anterior anterior inferior burası.
Spina değil bu, tuberculum iliaca.
Değil mi? Spina iliaca.
Spina. Hayır, spina tuberculum.
Spina iliaca posterior, tamam mı?
Ay.
Şimdi burada da spina iliaca posterior superior, spina iliaca posterior inferior kısmı var, tamam mı? Şimdi iliumun kısmında facies glutealis alanın dış yüzü. Facies glutealis şurası. Facies glutealis şu arka kısmı. Facies glutealis ve facies iliaca var. Facies iliaca ya da fossa iliaca. Fossa iliaca dediğimiz zaman iç kısmı, facies glutealis dediğimiz zaman dış kısmı. Fossa iliaca, facies glutealis. Şimdi bunun bize corpus iliaca'sını sordukları zaman hoca dedi ki şöyle tuttuğun zaman dedi şu kısım dedi, şu kısım dedi corpus iliaca'dır dedi. Yani biri bize şöyle bakıyor, corpus iliaca şu kısım. Şurası ala ossis ilii. Tamam mı? Büyük kısmı. Fossa iliaca, ilium ve facies glutealis. Şimdi şurada os pubis dediğimiz kısım var. İki os pubis'in de neyi var? Şimdi burada os pubis'in symphysis symphysialis dediğimiz kısımları var. İki os pubis'in arasında discus interpubica bulunuyor. Discus interpubis bulunuyor. Bu discus interpubis iki tane pubisin ortasında bulunduktan sonra burada önde ne oluşturuyor? Pelvis genişliğini oluşturuyor. Şimdi bu kadınlarda ve erkeklerde farklı oluyor. Şimdi burada linea terminale dediğimiz doğumda bu ölçümü yapılan bir yapı var. Linea terminale'de neler oluşturuyor? Os ilium'dan geçen linea arcuata, pubis'te bulunan pecten ossis pubis ve symphysis pubica dediğimiz eklem oluşturuyor. Linea terminale oluşturuyor. Şimdi <clears throat> Şimdi pubis, os pubis'te ne vardı? Tuberculum pubis dediğimiz yapı vardı. Şuraya dediğimiz zaman tuberculum pubis diyeceğiz. Sonra ne var? Ramus ossis. Bir dakika, burada mıydı ya?